Evet gençler, elektriksel kuvvet test üç ile devam ediyoruz. Birinci sorumuz. Yalıtkan iplerle tavana asılan elektrik yüklü cisimlerin düzgün E bir, E iki, E üç alanlarındaki denge konumları şekil bir, şekil iki ve şekil üçteki gibidir. Buna göre elektriksel alan vektörlerinin yönleri aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar, önce şunu hatırlayalım. Elektrik alan bu tarafa doğruysa, yüküm artı Q ise elektrik alanla aynı yönde, yüküm eksi Q ise elektrikte alanla ters yönde bir kuvvetin etkisinde kalır. Peki arkadaşlar, artı Q'ya etki eden kuvvet bu tarafa doğru değil mi? O halde elektrik alanı bunun sağa doğrudur. O halde artı X olacak. E seçeneğimiz gitti. Peki eksi Q kuvvet bu tarafa doğru değil mi arkadaşlar? O halde elektrik alanı arkadaşlar sağa doğru olması lazım ki ters yönde olsun. Bakın burada gösterdik. Dolayısıyla bu da artı X'tir. C ve D de gitti. Buna geldik. Buna etki eden kuvvet bu tarafa doğruymuş çocuklar. Dolayısıyla elektrik alan buna ters yönde olması lazım. Eksi X. O halde cevabımız Bursa olacaktır. İkinci soru. Yarıçapları sırasıyla R ve iki R olan şekildeki K L iletken kürelerinin elektrik yükleri artı altı Q ve artı üç Q'dur. Küreler belirtilen konumdayken K'nın L'ye uyguladığı elektriksel kuvvetin büyüklüğü F'tir. Hemen yazalım arkadaşlar. F eşittir K altı Q çarpı üç Q bölü D kare. Peki soruda ne istiyor bakalım şimdi? Küreler birbirine dokundurulup aynı konumda sabit tutulursa. Şimdi çocuklar altı, üç daha dokuz. Bunu bire iki paylaştıracağıma göre bunun son yükü üç Q, bunun son yükü altı Q'dur. Yani yeni kuvvetimi yazarken artık K çarpı üç Q çarpı altı Q bölü D kare yazacağım. Değişen bir şey var mı arkadaşlar? Yok. O halde cevabım yine birdir. Dikkat edin, yarıçaplarıyla yüklerini doğru orantılı paylaştırdık. Toplam dokuz Q'yu üçe altı paylaşırlar. Geldik üçüncü soruya. Yarıçapları sırasıyla iki R R olan eşit kütleli, hemen altını çiziyorum arkadaşlar, önemli. İletken K L küreleri yalıtkan iplerle tavana asıldığında şekildeki konumda dengede kalmaktadır. Arkadaşlar bunların kütleleri birbirine eşitse şu açılar da birbirine eşittir. Bunların yükleri arkadaşlar artı dört Q ve artı iki Q'ymuş. Hemen yazıyorum. Artı dört Q ve artı iki.
Diyor ki küreler birbirine dokundurularak, şimdi dokundurdum. Arkadaşlar iki R'de dört, R'de iki var. Bunlar niye yük alışverişi yapsınlar ki? Yarıçaplarındaki yükleri eşit. Dolayısıyla yükleri değişmeyecek. Devam edelim. Toplam yükleri ve aralarındaki alfa açısı için ne söylenebilir? Şimdi çocuklar toplam yük değişmedi. Neden? E çünkü sistemde yük korunur. E peki elektriksel kuvvet değişmediğine göre, çünkü başlangıçta elektriksel kuvvetim K dört Q çarpı iki Q bölü D kareydi. Burada yazdığımız ne dört Q değişti, ne iki Q değişti, ne D kare değişti. Hiçbir şey değişmedi. Dolayısıyla alfa açısı değişmez. Doğru cevap E seçeneğidir. Devam edelim çocuklar. Dördüncü sorumuza geliyoruz. Dördüncü sorumuz şöyle diyor. Elektrik yükleri artı iki, artı sekiz ve eksi dört Q olan noktasal üç yük eşit bölmeli düzleme şekildeki gibi yerleştirilmiştir. O noktasındaki bileşke elektrik alan vektörü nedir diye soruyor. Arkadaşlar bunun elektrik alanına E bir ve yazalım. E bir K çarpı iki Q bölü aradaki uzaklık bir karesi. Ben buna iki E diyeyim. Yani iki tane K Q bölü bire iki E dedim. Eksi dört Q'nun elektrik alanı da arkadaşlar bu tarafa doğrudur. Buna da E iki diyelim. E iki K dört Q bölü ikinin karesi dört. O halde buna da bir E demem gerekmiyor mu arkadaşlar? O halde yatayda iki E buradan bir E buradan toplam kaç E var? üç E. Yatayı üç. Geldim. Düşeyde. Arkadaşlar artı sekizin buradaki elektrik alanı da E üç. E üç K sekiz Q bölü ikinin karesi. Yani burası da K çarpı iki Q bölü bir yani iki E'dir. O halde yatayda üç, düşeyde iki birim olan bir vektör lazım bana. Yatayda üç, düşeyde iki. Arkadaşlar hangisi bu? Şuradaki dört nolu vektör. Beşinci soruya gelelim. Beşinci soruda arkadaşlar yine X ve Y yüklerinden bahsediyor. Diyor ki O noktasında oluşturduğu bileşke alan vektörü O'dan Y'ye doğrudur. Yani bu tarafa doğru. Bu bileşkeymiş arkadaşlar. Y yok edildiğinde O'daki elektrik alanının yönü O'dan X'e doğru oluyor. Demek ki arkadaşlar şimdi Y'yi yok edelim.
Şurası O noktası. E X bu tarafa doğruymuş. Şimdi soru O'dan içeri doğru olduğuna göre X'in işareti kesinlikle eksi değil mi? Şimdi Y'yi de koyayım çocuklar. Hemen O noktası. Burası da Y. Bu eksiydi. E X bu tarafa doğru. Arkadaşlar bileşkenin sağa doğru olabilmesi için kesinlikle bunun elektrik alanı da sağa doğru olmalı ve E Y E X'ten büyük olmalıdır. O halde arkadaşlar Y de eksi. X'in elektrik yükünün işareti negatiftir. Doğru. Y'nin elektrik yükünün işareti negatiftir. O da doğru. Ve geldim. Arkadaşlar aynı uzaklıkta olduklarına göre Y X'ten elektrik alanı büyükse arkadaşlar Y'nin yükü de X'in yükünden büyük olmalıdır. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üçtür. Ve geldik altıncı soruya. Elektrik yük ve noktasal X, Y cisimleri yalıtkan iplerle asılarak şekildeki gibi dengelenmiştir. Theta bir ve theta iki açıları eşit olmadığına göre arkadaşlar açılar sadece kütleleri veriyordu. Theta bir theta ikiden farklı olduğuna göre M X M Y'den farklıdır. Bu durumda kesinlikle doğru. bir kesinlikle doğru arkadaşlar. Kütleleri farklı. X ve Y'nin bulunduğu noktalardaki elektrik alan şiddetleri farklıdır. Arkadaşlar X ve Y'nin bulunduğu noktalardaki elektrik alan şiddetleri, yani yükleriyle alakalı bir şey söyleyemiyorum ki. Dolayısıyla diyemem. Kesin soruyor bana. X, Y'nin birbirine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin büyüklükleri eşit ve yönleri zıttır. Evet, bu da kesinlikle doğruydu değil mi? Çünkü yüklü cisimler birbirini eşit büyüklükte iter ya da çekerlerdi. Burada ittiğine göre kesinlikle doğrudur. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci sorumuz. Eşit uzunluktaki iplerle tavana asılan elektrik yüklü K L M cisimleri şekil bir, şekil ikideki gibi dengededir. Arkadaşlar şekillere bakarsanız açılar eşit. Yani K'nın ağırlığı L'nin ağırlığına, L'nin ağırlığı da M'nin ağırlığına eşit. O halde hemen şekle baktığımda ben şunu hemen yazıyorum. Bunlar birbirine eşit. L'nin kütlesi bir M olduğuna göre demek ki hepsi bir M'ymiş arkadaşlar. K'nın kütlesi bir M doğru. K'nın yükü M'nin iki katı. Arkadaşlar yüklerle alakalı hiçbir şey söyleyemeyiz biz. M'nin kütlesi iki M zaten otomatikman gitti. O halde cevabımız yalnız birdir.
Ve geldik son soruya çocuklar, sekizinci soru. Sürtünmesi önemsiz yalıtkan düzlem üzerindeki şekilde gibi tutulan iki Q ve eksi Q yüklerini yüklü cisimlerin K noktasında meydana getirdiği bileşke elektrik alanın büyüklüğü E'dir. Buna göre sadece artı iki Q'nun K'da oluşturduğu elektrik alan kaç E'dir? Arkadaşlar K'nın üzerindeki elektrik alan artı iki Q'nun bu tarafa doğru iki E üssü ise eksi Q'nun bu tarafa doğru bir E üssüdür. Şimdi çocuklar şöyle yapalım. Ben bunları ucuca eklediğimde iki E üssü burası, bir E üssü burasıysa burası arkadaşlar otuz altmış doksan üçgeni değil miydi? O halde burası da kök üç E üssüdür. Bakın arkadaşlar bileşke burası. O halde buna bir E demiş. Oradan E üssü E bölü kök üç olarak bulunur. Peki bana K'nın yani artı iki Q'nun sorduğuna göre iki E üssü iki tane E bölü kök üçtür. O halde cevabımız A seçeneği olarak bulunur. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum çocuklar.